Selamünaleyküm arkadaşlar. Oruç tuttuğunuzda vücudunuzda neler olur? Dünyanın dört bir yanında milyonlarca Müslümanın oruç tuttuğu Ramazan ayı başladı. Ramazan son birkaç yıldır Kuzey Yarımküre'deki ülkelerde günlerin daha uzun, havaların daha sıcak olduğu yaz dönemine denk geliyor. Bu, Norveç gibi bazı ülkelerde her gün yirmi saate yakın gıdalardan mahrum kalmak demek. Peki oruç tutmak sağlığı nasıl etkiler? otuz gün oruç tutan bir insanın vücudunda neler olur? İnsan bedeni oruç tuttuğunu son öğünden sekiz saat sonra kavrayabiliyor. Yani bağırsaklar son öğünde alınan tüm besin maddelerini tamamen sindirdiği zaman vücut bir sonraki aşamada enerji ihtiyacını karşılayabilmek için karaciğerdeki ve kaslardaki glukoza yöneliyor. Glukozu tükettiğinde de bir sonraki enerji kaynağı vücuttaki yağlar oluyor. Yağların yakılması kilo vermemize, kolesterol seviyemizi düşürmemize ve diyabet riskini azaltmamıza yardımcı oluyor. Öte yandan kan şekerinin düşmesiyle vücutta halsizlik ve uyuşukluk baş gösteriyor. Açlık seviyesinin en üste çıktığı zamanlarda baş ağrısı, mide bulantısı ve kötü ağız kokusu da semptomlara ekleniyor. Üçüncü günden yedinci güne su içmeye dikkat. Vücudunuz oruç tutmaya alışmaya başlıyor. Yağı tüketti ve kan şekerine dönüştürdü. Sahur ve iftar vakitleri arasında su alımı azaldığı için vücutta terleme hazır hızlanırken sıvı kaybı da artıyor. B B C'nin haberine göre iftar ve sahur vakitlerinde öğünlerde karbonhidrat ve bazı yağların gerekli düzeyde alınması enerji üretimi için şart. Dengeli bir rejimle protein, tuz ve su gibi belli besinleri almak önemli. sekizinci günden on beşinci güne vücut oruca alışıyor. Bedeniniz artık üçüncü aşamaya geçti ve vücut oruca neredeyse tamamen uyum sağladı. İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi Hastanesi'nin anestezi ve yoğun bakım danışmanı Doktor Ryzen Maroff bu aşamanın vücutta bazı olumlu etkileri de olduğunu söylüyor. Gündelik hayatta çok daha fazla kalorili gıda alıyoruz ve vücudumuz hastalıkları atlatmak gibi önemli görevleri yerine getiremez oluyor diyen tıp uzmanı, oruç sırasında bu durum yeniden dengeleniyor. Vücut yeniden daha önemli fonksiyonlarına odaklanıyor. Enfeksiyonlarla savaşması ve hastalıklardan iyileşmesi de kolaylaşıyor diye devam ediyor. on altıncı günden otuzuncu güne detoks zamanı. Ramazan ayının ikinci yarısında kalın bağırsak, böbrek ve deri toksinlerinden arınmaya başlıyor. Doktor Maroff bu dönemde organların maksimum kapasitesine döndüğünü söylüyor. Hafıza ve konsantrasyon yeniden güçlenirken enerjinin de arttığını vurguluyor.
Maruf sözlerine şöyle devam ediyor. Oruç şafak vaktinden gün batımına kadar olan dönemi kapsar. Böylece arada enerji veren gıda ve sıvıları alabilme fırsatı olur. Oruç kasları korurken kişinin kilo vermesine de yardım eder. Ancak bedeniniz enerji için protein almaya başlarsa ileri açlık moduna geçip kaslarınızı kullanmaya başlar. Bu en sık günlerce ve haftalarca uzatılan oruç dönemlerinde görülür. Oruç sağlığa faydalı mı? Doktor Maruf'a göre bu sorunun yanıtı evet, ama bir şartla. Oruç tutmak neyi, ne zaman yediğimize odaklanmamızı sağladığı için sağlığa faydalı ama bir aylık dönemi uzatıp sürekli oruç tutulmasını önermiyoruz. Orucu uzatmak uzun vadede yağı enerjiye dönüştürmeyi engeller ve vücut enerji kaynağı olarak kaslarınıza yönelir. Açlık moduna geçtiği zaman uzun vadede kilo vermeyi zorlaştırarak sağlığı kötü etkiler. Ramazan döneminin dışında da oruç tutulacaksa Maruf'un önerisi beş iki oruç diyetini uygulamak, yani haftanın beş günü sağlıklı bir şekilde beslenmek ve diğer iki gün oruç tutmak. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul eylesin. Allah'a emanet olunuz.